Şeyleri belli. Ölmüş halleri belli. Bak yerde bir siyahlık.
Ya şuna baksana.
Kaldırsın, tutabiliyor musun?
7-8 kiloluk balık ya.
Bunlar ne balığı?
Sazan.
Sazan değil mi?
Ehe. Bunların içinde aynalı sazan da var. Yukarıdan şey komple baktım. Gerçekten çok büyük ölüm var. Her taraf balık ölüsü. Ve bunları fotoğraflarını çektim birazdan. Birazdan hani şeyde paylaştık. Bunu dedim muhakkak bir yere duyurmamız gerekiyor ki. Bunlara bir çare bulunsun yani. Bunu yazık günah yani, bu hayvanlar ölüyor burada. O yüzden ben de paylaştım. Sadece suların pis olduğunu görüyoruz sürekli. Hani gelen su da simsiyah. Siz de gördünüz. Bu suyun kenarında bizim şebeke suyumuz var. Yukarıdan gelen pislikli yani pis suyun kenarında şebeke suyumuz var. Bizim esas ana konumuz bu. Biz bu suyu içiyoruz yani köy olarak. Buna da bir çare bulunmasını istiyoruz. Üstelik yani zebze yapıyoruz. Yukarıdan gelen pis suyla. Domates, biber ne varsa hepsini yapıyoruz fasulyesine kadar. Bunları ve biz tüketiyoruz bile. Bunun da yani bize zararı olabilir yani. Çünkü su gerçekten pis. Arıtılmamış mı, arıtılmamış mı onu da bilemiyoruz.
Kesimhanelerden gelen su çok kötü. Ve bunu daha önce de muhtarlıkta, valilikte bildirildi yani. Bir önlem alınmadı.
Yoğun da bir koku var abi.
Var, koku da var. Ki şimdi gidersek bakarız yani. Siz kendiniz değerlendirin.
İşte burada da ölmüşler falan gibi.
Ya işte.